Söyleyeyim. Yani biz burada her gün sorunların çözümlerini anlatıyoruz, sorunların nedenlerini anlatıyoruz ama bizim bir görevimiz de hekim olarak bu sorunların oluşmadan neler yapılabilir?
Evet. Aa, cinsel sorunlar oluşmadan.
Oluşmadan neler yapılabilir? Mesele bu. Mesela check-up demek sağlıklıyken gelecekle ilgili. Yani check-up bugünün meselesi değil, yarının meselesidir.
Evet.
Yani cinsel check-up'la, normal check-up'la bugünkü sağlığımızla, bugünkü hayatımızla alakalı değil.
Felsefe bu.
Felsefe bu. Yarın ne olacak? Ben şu an sağlıklıyım.
Ya sağlamken yapılacak bir de.
Tabii sağlamken yapılacak ama bizim milletimiz sağlamken doktora gitmek gibi bir alışkanlığı yok.
Evet.
Hastayken bile gitmiyor. Çünkü <laughs> bir hastalık çıkar korkusu var bizim milletimizde.
<laughs> Doğru.
Yani düşünebiliyor musunuz? Ben de bir hasta doktora gitmiyorum zihniyetinin hakim olduğu bir ülkede yaşıyoruz. <laughs> Biz diyoruz ki sağlık, morali bozulur ama bırakın çıksın da biz erkenden teşhisini koyalım, siz daha sağlıklı ve mutlu yapalım.
Hastalık çıkar da moralim bozulur. Evet.
Şimdi check-up'taki amaç kontroldür. Sağlıklıyken ileride oluşabilecek riskleri ortadan kaldırmak, bunlarla ilgili ufak tefek şeyler varsa yapmak ve erken teşhis koyarak da hastalıkların bir an önce tespitini sağlamaktır.
Evet. Evet. Çok önemli.
Çok çok önemli.
Peki cinsel check-up ergenlikte ve evlilik öncesinde mi yapılmalı? Yani zamanı ne peki bunun?
Onu şöyle anlatayım.
Hasta olmadan dedik ama.
Biz özellikle dernek olarak ergenlik öncesi ve evlilik öncesi cinsel check-up'a çok önem veriyoruz.
Evet.
Çünkü pek çok sorun ergenlik öncesinde ve evlilik öncesinde insanlarımızın bilgilendirilmeleriyle ufak tefek testler yaparak pek çok sorun halledilebiliyor. Mesela cinsel yolla bulaşan hastalıklar tespit edilebiliyor.
Evet.
Ergenlerin cinselliğe bakış açısı, eksik bilgileri, yanlış bilgileri, hurafeleri düzeltilerek sağlıklı ve mutlu bir hayata girmeleri sağlanabiliyor. Bu bir. İkincisi, biz diyoruz ki kadınlara 30 yaşından sonra mutlaka hiçbir probleminiz olmasa da bu doktora gidin. Çünkü kadın kanserlerinin tespit edilmesi bu anlamda çok önemli.
Çok önemli.
Erkeklere de diyoruz ki erkeklik hormonu 40'ından sonra her yıl %1 oranında azalıyor. Gidin lütfen 40 yaşından sonra belli kontroller yaptırın ki yaşlılığınız ve orta yaşlılığınız kabusa dönüşmesin.
Dönüşmesi. Peki erkeklerde cinsel check-up'ta neler yapılıyor?
Erkeklerdeki cinsel check-up özellikle şöyle, prostata yönelik çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü erkeklerin prostat biliyorsunuz hepimizde bir gün gelecek. İyi ya da kötüsü gelecek ama bir şekilde geliyor.
Neler?
Buna yönelik bir fiziki muayene ve bir de PSA dediğimiz tetkikler yapılabilir.
Hı?
İki, sertleşme sorunları biliyorsunuz erkeklerde belli bir yaştan sonra yavaş yavaş görünmeye başlar.
Yok bilmiyorduk da işte sizinle öğrendik.
Sertleşme
Hangi yaştan sonra başlar değil mi?
40'ından sonra ufak tefek teklemeye başlar.
Ya ben tam 40 yaşındayım. 1967 doğumluyum. 2007 yılındayız. 40 yaşındayız. Yavaş yavaş yumuşayacak mıyız?
Yavaş yavaş ben de size yaklaştım. Benim de 3-4 yılım var ama dediğim gibi bu teklemeler başlar.
Öyle. <laughs> Daha genciz hocam.
İşte bu genciz tabii ki ama kendimize bakacağız. Bakın spor yapacağız, alkolden uzak duracağız, sigara içmeyeceğiz, düzenli bir aile hayatımız olacak.
Bu çok önemli değil mi?
Bunların üzerinde biz tabii çok önemli.
Düzenli bir aile hayatı.
Biz bunlara değer verirsek 50'sinde de teklemez. Benim dedem 90'ında bile teklemiyordu.
Ama mesele, Allah rahmet eylesin, ama buradaki mesele şu.
Maşallah. Allah rahmet eylesin.
Bu adam her sabah kalktığında yürürdü.
Evet.
Balını yerdi, tereyağını yerdi, sporunu yapardı, çalışırdı. Öldüğü gün bile ben bahçede çalıştığını hatırlıyorum.
Evet.
İşte biz
Hayır, teklemediğini nereden biliyorsunuz?
hala yaşıyordu çünkü. Genç karısı vardı.
Öyle mi? <laughs> Yani şimdi onu ben yani o işte teklemediğini nereden? Hani bahçede çalıştığını görmek tamam da.
Teklemiyordum. Şimdi dedem güçlü bir insandı ama bu mesele şuydu. Onu güçlü kılan neydi? Köy yaşantısıydı.
Evet. Tek eşlilik, aile, öyle mi?
Şu taraf tek eşlilikti. Tabii ki aileydi, beslenmeydi, sigara içmezdi, alkol almazdı, kötü bir alışkanlığı yoktu. Şu trafik şeyini çekmezdi. Ben şuradan karşıdan geçerken bile küfrettim kaç defa.
Doğru. Doğru.
Yani böyle bir gerginlikle yatağa girilmeyen erkek 90'ında da teklemez ama 40'ından sonra büyük şeyler bu stresten dolayı teklemeye başlıyoruz. Bu kötü bir şey.
Teklemeye başlıyor. Kadınlarda mı daha çok cinsel sorunlar var, erkeklerde mi? Bununla ilgili bir araştırmanız var mı Cinsel Tıp Derneği olarak?
Kadınlarda çok var. Var var. Tabii var. Yani biz kadınlarda daha yoğun görüldüğünü gördük. Neden? Bunun iki nedeni var. Bir, tabii cinsel sorun.
Cinsel sorunlar.
İki nedeni var. Bir, kadın cinselliği erkeğe göre daha karmaşıktır.
Hı hı.
Çünkü erkek skora yönelik çalışır, sadece bedensel hazza odaklanır. Kadın ise ruhsal hazza odaklandığı için onunki daha karmaşıktır. Bir.
Evet.
İkincisi, yıllarca tıp dünyası erkek cinselliğiyle ilgili çalışmalarda bulundu, araştırmalarda yaptı. İlaç bile bakın bugün Viagra, Cialis, Levitra gibi ilaçlar da erkeklere yönelik çıktı. Ama kadınlara yönelik araştırmalar çok azdı. O yüzden kadın cinselliği bilinmezliklerle dolu olduğu için onlara yönelik elimizde yeterli materyalde olmadığından dolayı onlar daha yoğun yaşıyor bu sorunu.
Yaşıyorlar.
Ve cinsel check-up da özellikle kadınlarımıza yönelik çıktı.
Hı hı.
Neden? Çünkü kadın cinselliği hakkında bazı gerçekler ortaya çıktı. Kadında da mesela erkeğe benzer ereksiyonlar var. Klitorislerinde, meme başlarında. Bunların ereksiyonlarının devam etmesi için belli laboratuvar çalışmaları yapıldı ve bunlara yönelik ilaç tedavileri, bunlara yönelik hormon takviyeleri ortaya çıkınca cinsel check-up'la da bunlar tespit edilip eksikler yerine konulunca kadınlar daha sağlıklı ve mutlu olduklarını gördük.
Gördüler.
O yüzden biz cinsel check-up diyoruz. Bunda diyoruz ki kadınlar 30'undan sonra her kadın,
Evet, soru o, kadınlarda cinsel check-up'ta nelere bakılıyor?
kadınlarda cinsel check-up'ta öncelikle fiziki bir muayene şart.
Evet.
Belli laboratuvar ve hormon tetkikleri şart. Onun haricinde cinsel doyum testleri yapılıyor. Cinsellikle ilgili bilgilendirmeler yapılıyor ve kişiye özel, her insana özel belli bir plan çıkarılıyor. Bunu cinsel terapist yapıyor. Bu plan çerçevesinde eğer terapist uygun görüyorsa kadın hastalıklarına da muayene ettirebiliyor, ürolojiye de muayene ettirebiliyor, endokrin bölümüne de muayene ettirebiliyor. Çünkü multidisipliner bir yaklaşımla bu hasta ele alınıyor.
Evet. Efendim, evlenmeyi düşünüyorum fakat erkek arkadaşımın geçmiş ilişkilerinden bir hastalığı olma ihtimalini düşünüp çok endişeleniyorum. Cinsel check-up içimi rahatlatır mı?
Kesinlikle rahatlatır çünkü cinsel check-up'ta erkeklerin cinsel yolla kapabileceği bütün hastalıklara yönelik kan testleri yapılıyor.
Yapılıyor.
İdrar testleri yapılıyor. Bu erkeğin ereksiyon sorunları var mı yok mu? Buna dahil kardiyolojik muayeneleri yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz sertleşme bozukluğu erkekteki kalp hastalıklarının da erken belirtisidir. Şeker hastalığının gizli belirtisidir.
Öyle mi?
Tabii ki.
Sertleşme sorunu böyle mi yani?
Tabii sertleşme sorunu mesela kalp hastalığının ilk belirtilerinden biridir.
Evet.
Yani o anlamda biz kardiyolojik muayenesinden tutun da dahiliye muayenesine, İşte zührevi hastalıklar muayenesi ve bunlarla ilgili bütün tetkikler yapılıyor. Zaten evlenmeden önce cinsel check-up'ı da biz dernek olarak mutlaka öneriyoruz.
Evet. Cinsel check-up nerede yaptırılabilir? Maliyeti yüksek midir?
Cinsel check-up'ın maliyeti çok yüksek değil.
Hı?
Her yerde de yaptırılabilir. Önemli olan bu konuda bilgili bir hekim bulmaktır.
Hı?
Bu hekim sizi değerlendirir, ön testler yapılır, kişiye özel bir program hazırlar ve bu program doğrultusunda da testler yapıldıktan sonra gerekli farklı doktorlara da muayeneleri için de randevu ayarlanır.
Evet.
Maliyeti de şu anda yaklaşık 200-300 civarında olur.
Olur. Peki nerede bu doktorları bulabileceğimizi?
Devlet hastanelerinde var.
Hı?
Yani çünkü burada önemli olan bir kadınsa öncelikle kadın doğumcuya gidebilir, erkekse üroloğa gidebilir eğer cinsel terapist bulamıyorsa. Bu arkadaşlarımızın genel rutin tetkiklerinden, muayenelerinden sonra yönlendirdikleri diğer hekimlerle de görüşmeler yapılarak
30 yaş, 38 yaş.